Herkese yeniden merhabalar. Uzun bir süre sonra kitap videosuyla buradayım. Bekleyen arkadaşlarımdan çok özür diliyorum. Çünkü birkaç kişi yazdı ve çok üzüldüm. Onlara video sağlayamadığım için, çekemediğim için epey üzüldüm. Hatta anlayamadım yani, çok az kişi tabii ki de takipçim az olduğu için az kişi yazıyor video bekleyince de. Ve hani bu bile beni çok kötü hissettirdi açıkçası. Hani ne yapacağım? Böyle sorumluluk sahibi hissedip böyle ödevini yapmayan bir çocuk gibi hissettim. Hani binlerce takipçisi olanlar bunlara nasıl dayanıyorlar bilmiyorum. Çekemedim Ağustos videosunu çünkü arkadaşlar hem yoğun bir zamandı hayat anlamında hem de kamera karşısına geçip konuşasım hiç yoktu yani, hiç yoktu. Eylül'le ben birleştireyim dedim. Bu sefer de Eylül'de 1,5 kitap falan okudum. Yani şu an size aslında Ağustos'u anlatacağım. Ağustos ve Eylül dedim ama Eylül'deki de 1,5 kitabı anlatmış olacağım. Hani kitapları da anlatacağım diyorum fakat çok bir şey hatırlamıyorum. Hatırladığım kadarıyla anlatacağım. Hani böyle uzun uzun hakkında konuşacak kadar çok bir şey hatırlamıyorum. Sadece beğenip beğenmediğimi, belki ne anlattığını falan söyleyebilirim. Onun dışında da okuyamadım. Eylül ayında da, Ağustos ayındaki okumamdan da açıkçası memnun değilim. Öyle olunca böyle zaten çok kitap okumadığım bir dönemdi falan filan. Belki daha sonra bunun hakkında konuşurum. Öyle olunca arkadaşlarım böyle kala kaldık yani. Ama ben yine de okuduklarımla devam etmek istiyorum, anlatmak istiyorum. Bundan sonrasında da inşallah daha düzenli ve daha düzgün gidecek. Bu sefer gerçekten umudum bu yönde ve böyle olmasını diliyorum. Okuduğum kitaplar şu şekilde, Ağustos ve Eylül diyelim. Hemen başlayayım. Mutsuzluk zamanlarında mutluluk ile başlamıştım Ağustos ayına. Çok severek okuduğum bir kitaptı. Gerçekten çok tavsiye edebileceğim bir kitap. Çünkü ben böyle insanların kitaplarda, hani kurgu kitaplarda düşüncelerini aktardığı kitapları aşırı seviyorum. Ve bu öyle bir kitaptı. Bir kadın, adamın ağzından anlatılıyor. Kadın olsaydı çok daha severdim bence kitabı. Ama bir erkeğin ve böyle anlam karmaşasında olan ve böyle insanları izleyerek çıkarımlar yapan bir adamdı, öyle hatırlıyorum. Bayılırım ben bu arada. İşte mesela bir kafede oturup da insanlar hakkında düşünüp de onlar hakkında çıkarımlar yapmaya veya etrafımda dönen olayları izlemeye ve onlar üzerinden bir şeyler düşünmeye falan. O yüzden çok çok sevdiğim bir kitap. Yani ilişkisiyle ilgili, kendi mezun olması, aslında çok iyi bir akademik kariyeri vardı. Yanlış hatırlamıyorsam bunları hatırlıyorum. Akademik kariyeri vardı ve ona rağmen aslında işiyle çok alakasız ve hani statü anlamında çok düşük bir işte çalışıyordu. Onun düşüncelerinin yer aldığı, duygu geçişlerinin, iniş çıkışlarının yer aldığı bir metin de çok severek okudum. O yüzden kesinlikle tavsiyemdir. İkinci olarak ilk bunu okumuştum aslında. Mutedil Dalgalı. Diğeri neydi?
Şimdi Ömür İklim Demir'in mi?
Muhtelif Evhamlar kitabını geçen aylarda anlatmıştım. Temmuz ayında okumuştum. Evet, yanlış hatırlamıyorum. Ağustos ayında da aslında ilk başta Mutedil Dalgalı'yı okudum. Geçen videomda da söylemiştim aslında. Muhtelifi okuduktan hemen sonra Mutedil'i okuyun. Çünkü oradaki hikayelerinden böyle küçük nüveler, küçük devamı gibi bazı öyküler var ve çok sevdim. Gerçekten çok severek okudum Mutedil Dalgalı'yı da. Ömür İklim Demir çok sevdiğim yazarlardan bir tanesi oldu. Kum Tefrikalarında yakın bir zamanda okumayı planlıyorum. İnşallah öyle olur. Evet, şu an hatırladım bunu nerede okuduğumu. Çok sevdim arkadaşlar. Hatta bunu galiba Muhtelif'ten daha çok sevdim. Bir tane kafede oturup okudum. Sonuna kadar, sonuna doğru yaklaşırken okumuştum. Ve inanılmaz bir edebi zevk aldım ve kurgusundan tutun, cümlelerinden tutun, karakterlerin derinliği, o öykünün kurgusu falan her şeyle aşırı sevdiğim bir kitaptı, hatırladım şu anda. Özellikle ilk hikayeleri bence çok iyiydi. O yüzden kesinlikle tavsiye ediyorum Mutedil Dalgalı'yı da. Diğeri biri hiçbiri binlercesiydi. Geçen videoda <coughs> Temmuz videosunda yanlış hatırlamıyorsam buna başlamış ve bitirmek üzereydim. O videoyu çektiğimde. Şu anda bitirmiş bir haldeyim. Çok uzun zaman oldu ama hiç sevmedim arkadaşlar ben bu kitabı. Açıkçası hiç sevmemeyi hiç beklemiyordum. Ama hiç umduğum gibi gitmedi. Biraz bu arada kesinlikle böyle kurgu kitap veya böyle hafif bir kitap ya da hafif derken okunması kolay bir kitap olduğunu düşünmeyin. Okurken kesinlikle kafa istiyor. Zihin açıcı bir halde okum. Yani zihninizin açık olduğu bir zamanda okumanız gerektiğini düşünüyorum. Ben sevemedim. Akışı sevmedim. Cümleleri kopuk buldum. Derinliği bana geçmedi. Ya da belki de yanlış zamanda okudum. Çok da beğenilen bir kitap. Neden böyle olduğunu bilemedim kendimce. Daha önce okusaydım bence, yani şu an 28 yaşındayım. Böyle 23'ümde falan okusaydım o yaşlarda çok daha etkilenebileceğim bir kitap olduğunu düşünüyorum. Benim için geç kalınmış bir kitap diyebiliriz. Biri hiçbiri binlercesi için. Ama bunu biraz şahsi buluyorum bu arada. Yani başkasının gözünden bence güzel olabilir bir kitap. Benim bence yanlış zaman ve yanlış bir duygu durumunda okudum bence bu kitabı. Ondan kaynaklı olduğunu düşünüyorum. Diğeri arkadaşlar Sezgin Kaymaz'ın Uzun Harmanlar'da Bir Davetsiz Misafirini okudum ve bayıldım. Bu ayın kesinlikle favorisi bu kitap. İnanılmaz beğendim. Anlatamam size. Yani hem çok komik, hem çok şaşırtıcı, hem çok akıcı, hem hiçbir şekilde rahatsız etmeyen bir dil var. Yani çok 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 beğendim. Sezgin Kaymaz'ı kesinlikle okumaya devam edeceğim. Böyle okurken hem elimden bırakamadım, hem bitsin istemedim. Sonu benim için çok sürprizliydi. Bir de böyle şimdi spoiler vermemek için bahsedemeyeceğim ama anlayanlar anlayacaktır. Kitabın sonunda anladığımız konu, yani kişinin kendisiyle alakalı o konusu, işte yapılan şey. Nasıl anlatacağım okumayanlar için bilemiyorum spoilersız ama benim zaten çok dikkatimi çeken bir mevzu ve çok bunun üzerine düşündüğüm bir mevzu. İnsanın nasıl o hale gelebileceğine dair. O yüzden o hani onun üzerinden bir kurgulanması olayın bayıldım yani, anlatamam size. Gerçekten konuşurken bile coşkulandım. Çok çok beğendiğim bir kitap oldu. Hatta işte Burak'ı da yakın zamanda okutmayı düşünüyorum. Onu da ara ara çünkü sürekli kitapla ilgili kitaptan bir şeyler söyledim.
Evet, çok merak ediyorum.
Evet, çünkü Beni böyle düşündüren bazı yanları da oldu insanın üzerine. Yani hani daha böyle özellikle o işte yanında kaldığı kadınla beraber konuştukları şeyler var ya, onlar üzerinde düşündüm. Ve bilmiyorum, böyle her şeyiyle bayıldım. Hem çok güldüm, hem böyle çok derin derin düşündüm falan. Çok çok sevdim. Bence bu yılın favlarından biri olabilir bu kitap. Çok beğendim. Sezgin Kaymaz'dan okuyacağım bir dahaki kitap ne olsun? Onun da tavsiyesini verirseniz okuyanlar çok memnun olurum. Sonra arkadaşlarım Fahrenheit'ı okudum. Hiç beğenmedim. Yani hiç beğenmedim. Ankara'ya giderken yolda okudum. Yani yolda okumamla da ilgili değildi. Bence beklentimle de hiç ilgili değildi. Gerçekten çok yavan buldum. Neden bu kadar sevildiğini de çok anlayamadım. Anlatmak istediği mesajı zaten çok net algılıyoruz ama bilmiyorum, çok hafifti bence ve kurgusunu güçlü bulmadım. Bu kadar sevilen bir kitap üzerine bunları söylemek de ne haddime diyorum açıkçası ama bana kesinlikle hitap etmeyen bir kitaptı. Okuduğuma pişman mıyım? Değilim. Çünkü her türlü okuyacaktım. Çok gördüğüm için, çok da bilinen bir kitap olduğu için. Ama pişman olmadım. Ama okumama da gerek yoktu. Yani o yüzden tavsiye edebileceğim bir kitap olduğunu söyleyemem Fahrenheit'ın. Sonra arkadaşlarım Saç Örgüsü'nü okudum. Saç Örgüsü'nü de ben şey yaparken, sipariş ederken açıkçası ne düşündüğümü bilmiyorum. Nerede gördüğümü de hatırlamıyorum. Hiçbir fikrim yok kitabı nerede görüp de sipariş ettiğimle alakalı bir bilgim yok. Ama galiba bilinen bir kitap. Öyle düşünüyorum yani. Öyle hatırlıyorum. Çünkü bir yerden duymuşum ki almışım. Şöyle <sighs> yani ilk defa şöyle düşünüyorum bu kitapla ilgili. Hiç okumuyorsunuz, tamam mı? Bir okuma tecrübeniz yok. Yani okuma tecrübeniz derken hani çok az kitap okuyorsunuz diyelim ve işte ağır kitap okumak istemiyorsunuz gibi bir yerdesiniz. Ne bileyim, ya da yaşınız daha küçük falan. Bu kitap o zaman okunabilir. Gerçekten inanılmaz basit bir kurgu. İnanılmaz basit. Sürekli aynı şeyler anlatılmış. Dil çok basit. Çok yavan. Ya okurken çok sinirlendim. Gerçekten aşırı sinirlendim. Çünkü şey hatırlattı bana bu. Yüksek lisans yaptım ben. Yüksek lisans tezimi yazarken bunu yüksek lisans yapanlar da mutlaka anlayacaktır. Hani böyle bir konuyu anlatırsınız ama o konu aslında kördür yani. Hani çok da söylenecek bir şey yoktur. Anlatabildim mi? O yüzden her başlık altında biraz biraz aynı şeylerden bahsetmeye başlarsın ve artık sayfa dolsun diye onu <laughs> yapmaya çalışırsın. Ya bunu hepiniz yapmıyorsunuzdur büyük ihtimalle, ben çok yaptım. Ve kitap tam olarak öyleydi yani, sürekli aynı şeyi anlattı. Sürekli aynı şeyi anlattı. Yani anladık, anladın mı? Anladık. Anladık. Aynı şeyleri kadının sürekli ne düşünerek onu yaptığını anlatmana gerek yok. Zaten bir bırak, bir biz anlayalım. Yani öncelikle bir bize birazcık bırak yani. Açık açık o karakterin ne istediğine ve ne anladığına dair bir şey anlatmayı bize bırak. Zaten okuduğunda anlıyorsun, aptal değilsen. Salağa anlatır gibi anlatmış. Bu arada ne anlatıyor? Kitaplarda ne anlattığını da hiç bahsetmedim ama hayırlısı, bir şey olmaz. Bu kitap şey anlatıyor. 3 tane kadın var. 3 tane kadının farklı farklı. Biri Kanada'daydı yanlış hatırlamıyorsam. Biri Hindistan'daydı. Aynen, biri Kanada, biri Hindistan, biri de İtalya'da. 3 tane ayrı kadın ve 3 tane ayrı kadının birbirini birleştirdiği hikayeler. Ayrı ayrı hikayeler. Hikayelerin dokunaklığı bakımından tamam, güzel hikayeler. Fakat gerçekten Bence yani çok toy bir kitap. Anladınız değil mi ne demek istediğim? Yani dil çok toy, kurgu çok toy, anlatmak istediğim mesajı veriş şekli çok toy. Toyluklarla dolu bir kitaptı yani. Beni çok sinirlendirdi okurken. 1000 kitapta okur okumaz bir yorum yapmıştım yanlış hatırlamıyorsam. Daha net fikirlerimi duymak isterseniz oraya bakabilirsiniz. Ama ya hemen artık aklıma şey geldi. Bu Hindistan'daki mesela kardeşimiz için, karakter için yazar işte oradaki dini anlatması gerekiyor, inanış biçimlerini vesaire. Ya resmen bir tane kitap okumuş ablamız veyahut da internetten araştırmış bir makaleden falan. Çok böyle şey Wikipedia bilgileri ve arada bir o Wikipedia bilgilerini hikayenin içerisinde anlatmaya çalışıyor bize anlatmak için. Ama abi bir bilgi bu kadar mı kurgu içine yayınlamaz? Bildiğin hani bu adı kadın bu tanrıya inanıyor diye o kadının o inandığı tanrıyla alakalı Wikipedia bilgilerini şak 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 yazmış. Ya o kadar olmamış bir kitap yani. Niye bu kadar sevildiğini de bilmiyorum. Çünkü Fransa'da 1 milyon satış rakamı, 40 dile çeviri, 9 ödül almış. Ya bilmiyorum, gerçekten anlamadım. Anlamadım. Hiç anlamadım. Sevmedim, sevemedim. Neyse. Son kitap bu Ağustos'un son kitabıydı. Tütüncü Çırağı. Bu hiç hikayemizde yoktu yani hiçbir planımızda yoktu. Fakat ben işte köye gittim o arada ve köyde canım bir kitap okumak istedi. Ve yanımdaki kitap da bitti. 2 tane kitap var. Bir saç örgüsünü okumuştum. Bir de Fahrenheit'i yolda okumuştum. Bu ikisi de bitince kitapsız kaldım. O yüzden Tütüncü Çırağı'na başladım orada ve yolda bitirdim. Dönüş yolunda bitirdim. Çok severek okudum. Bayıla bayıla okudum. Bence kurgu bakımından da ve ben psikolojiye ilgili olduğum için Freud'un olması ve bu aralarda bir Nazi Almanyası ile alakalı birkaç belgesel izledik. Onun da içinde olmasıyla alakalı olduğu için bayağı ilgimi çeken bir kitap oldu. Çok sevdim. Kurgularıyla ayrı sevdim. Cümlelerin geçiş şekilleriyle ayrı sevdim. Çok da okumaya değer ve böyle incelikli bir roman, kurgu kitabı olduğunu düşünüyorum açıkçası. Mutlaka da tavsiye ediyorum Tütüncü Çırağı'nı. Ondan sonra arkadaşlar bir de şey var. Mahur Beste var. Mahur Beste de yeni bir, yani Ağustos'ta başladım, ara verdim, sonra bitirdim. Ahmet Hamdi'nin en sevmediğim kitabı oldu şu ana kadar okuduklarımdan. Saatleri Ayırma Enstitüsü ile Huzur'u okudum. Sonradan da Mahur Beste'yi okumak istedim. En bilinen ve en sevilen kitaplarından olduğu için. Fakat bana gelmedi. Yani benlik değilmiş. Hikayesi beni sarmadı. Yine eski zamanlarda geçen bir baba oğul ve işte onun çevresinde gelişen hikayeler diyebiliriz bence özetle. Çok oldu okuyalı. Ben yani dili çok ağır geldi. Diğer kitapları mesela dili o kadar ağır gelmemişti. Mahur Beste'nin daha ağır geldi ve ben sevemedim. Yani çok da söyleyebilecek bir şeyim yok ama Ahmet Hamdi'yi çok seviyorum. İki kitabına da hayran olarak okudum. Gerçekten aşırı severek okudum. Fakat Mahur Beste benlik değildi. O yüzden bizimle değilsin oldu. Şimdi diğer kitabımız Eylül'de okuduğum. Ya daha doğrusu bir tanesi bitmedi. Bitmek üzere. Bugün bitireceğim. Diğeri de Dünya Ağrısı.
Dünya Ağrısı Ayfer Tunç'tan bir kitabımız ve gerçekten eğer Ayfer Tunç yazmamış olsaydı %100 yarım bırakacaktım. Sırf sen kimsin de Ayfer Tunç'u yarım bırakıyorsun diye düşündüğümden yarım bırakamadım ve bitirdim. Çok zordu. Ya bunun hani çok beğeneni var biliyorum. Ama gerçekten bence yani bir kere kitap akmıyor arkadaşlar. Gerçekten çok yavaş bir kitap. Onun dışında bir şey de anlatmıyor gibi. Sonunda ki o düğümler çözülüyor son kısımlarında, son 100 sayfada falan. Sadece orada bir heyecanlanıyorsun. Ama ondan önce çok durağan ve benim, yani bu tamamen bence kişisel. Ben böyle dünya yükünü taşıyamayan erkeklerden nefret ediyorum. Ne demek istiyorum? Ya böyle derbeder, böyle sürekli böyle hani şey yapan sevmiyorum yani, anladınız mı? Şöyle şunu kastediyorum. Şimdi hepimiz bir dünyada yaşıyoruz. Hepimiz aynı dünyada yaşıyoruz, tamam mı? Hepimizin farklı farklı yükleri, hepimizin farklı farklı geçmişleri, hepimizin farklı farklı geleceğe dair kaygıları. Yani birçok, hepimiz kendi açımızda, hepimiz kendi kişisel olarak biriciyiz ve zor bir dünyada yaşıyoruz. Aynı zamanda da bütün bunların yanında dünyada olmanın yükünü taşıyan da birçok insan var. Yani ben öyle o insanlardanım ve eminim beni izleyen de birçok insan öyledir. Yani sadece var olmanın bile sancısını taşıyan birçok insanız hep beraber ve bu sancının var olduğunu ve bu sancıya rağmen yaşamanın yollarını bulmayı biliyoruz. Hepimiz de bunun için uğraşıyoruz. Ve bunun gibi adamlar, yani karakterdeki adamlar da bu yükünün taşıyamamasını ve o yükün edebiyatının yapılması böyle şey... Ya abi hepimiz bu savaşın içindeyiz hissi doğdu, anladınız mı? Ya hepimiz bu dünyadayız. Hepimiz bu senin dediğin dünya ağrısını yaşıyoruz ve hepimiz bir şekilde yaşıyoruz güzel kardeşim. O yüzden beni çok rahatsız etti. Ha, kitabın bir yerinde Allah'tan ki kızı söyledi yani. Hepimiz bunu yaşıyoruz ve bir şekilde yolunu buluyoruz diye. Kalk ve yolunu bul. Sürekli geçmişe takılı kalma. Yani sürekli geçmişin ağrısı, ben işte hayatım böyleydi ama böyle oldu. İşte şimdi de şöyle oldu, babam şöyleydi, işte eşim şöyle, tercihlerim şöyle. Tamam, yanlış tercihler yapılmış. Tamam, seni hayat buraya sürüklemiş. Şimdi ne yapacaksın? Ben eylem adamıyım. Anlatabildim mi ne dedim? Yani şikayet ederim olduğum durumdan ve işte belki ağlarım, belki depresyona girerim ama mutlaka o işin içinden çıkabilmek için bir savaş halindeyimdir. O yüzden savaş halinde olmayan insanlara karşı bir şeyim var benim. Sinirleniyorum. Kitabı okurken de çok, özellikle erkeklere karşı çok sinirleniyorum. Böyle olan erkeklere karşı. Kadınlara karşı daha anlayışlıyım. O bakımdan bundan dolayı kitap beni sinirlendirdi. O yüzden sevmediğim bir kitap oldu. Böyle yani aslında hani biraz da çekiniyorum Ayfer Tunç olmasından kaynaklı. Ama ben sevemedim. Bunu da kişisel buluyorum söylediğim gibi. Son olarak da Mine Söğüt'ün Kırmızı Zamanını aldım. Şu an 100. sayfadayım. Açıkçası kitapla ilgili net bir şey söyleyemeyeceğim ama Eylül okumalarım da bitmiş olacak. Bugün bitecek çünkü. O yüzden alayım dedim yine videoya. Şu ana kadar çok sevemedim arkadaşlar. Bana hitap etmeyen bir metin diyebilirim. Çünkü ben bu masallar, İstanbul'da geçen Masalvari dili çok sevmiyorum. Mine Söğüt tabii yine karanlıklardan bahseden bir kitabı. Ama beni çok açmadı şu ana kadar kitap. Eminim ki sonuna kadar da öyle devam edecek. Çünkü ben kendimi az çok tanıyorum. Ama yine de okunur. Hani okunmaya değer buluyorum. Ama çok da beğendiğim bir metin olduğunu söyleyemem. Söylediğim gibi arkadaşlar 2, 4, 6, 8, 10 kitap okumuşuz 2 ayda. Hiç benden beklenmedik bir şey. Ay, sürekli takip edenler için söylüyorum. Ama durum şu, açıkçası dinlendim. Gerçekten bir şey aklımı kafamı yoran hiçbir şey yapmak istemedim. Bu okuduğum kitaplar da gerçekten Ağustos ayının ilk yarısını kapsıyor. Gerçekten sonrasında hiçbir şey yapmadım. 1,5 aydır falan düzgün bir şey okumuyorum. Yani arada böyle ara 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 okuduğum şeyler. Dinlendik, zihnim çok dinlendi. Yani izlerken de böyle kafamı yoracak şeyler de izlemiyorum. Çok hoşuma gitti. Bununla alakalı bir sohbet videosu çekmek istiyorum. Belki çekerim. Çekmemi isterseniz aşağıya yazın. Bu arada bunu da bu arada bildirmek istiyorum. Soru cevap videosu çekeceğim demiştim ve soru cevap kutucuğu açmıştım Instagram'da. Fakat vazgeçtim arkadaşlar. Birazcık mahremiyetimle ilgili bazı kaygılandırmalar içerisindeyim. Kaygılanmalar içerisindeyim. Bu bakımdan soru cevap videosu çekmeyeceğim. Bunun dışında da vlogları da azaltmaya karar vermiştim. Mahremiyetimi çok fazla işgal ettiğime dair, kendime dair bir vicdan azabı yaşadım. Kendime olan sorumluluklarımı yerime getiremiyormuşum gibi geldi. Bundan kaynaklı böyle bir karar vermiştim ama sonra vlog çekesim geldi. O konuda net değilim. Bir de zeytin ağacı ile ilgili bir video çekeceğim demiştim. Biz o videoyu çektik aslında. Sonradan baktık ki inanılmaz bir oversharing var. Yani terapilerimize dair çok fazla şey anlatıyoruz ve dedik ki bu nedir yani, bu neydi? O yüzden videoyu sildim. O da yok. O yüzden yani video sözü verdiğim için özür diliyorum hepinizden. Ben biraz böyleyim. Yapacak bir şeyim yok. Biraz tuhafım galiba geldi yine. Neyse. Öyle değilim bu arada. Ya burası şaka. Tuhaf olduğumu düşünmüyorum. Böyle arkadaşlar, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Mısır vloglarımız devam edecek. Ondan sonra inşallah onu editleyeceğim bugün. 3 tane daha video gelecek oradan. Kitap videolarımıza devam edecek. Belki birkaç tane de vlogla bundan sonra daha aktif olmayı planlıyorum. Çünkü daha rutinimi oturttuğum ve daha iyi hissettiğim bir dönemdeyim aslında. Bu bir aydır daha iyi hissettiğim bir dönemdeyim. Hani yanlış anlaşılmasın, paylaşım yapmıyorum diye zor bir dönemdeyim sanılmasın. Tam tersi daha da iyi bir dönemdeyim. O bakımdan sadece bu düzene alışma sürecinden kaynaklı bunlar olmadı. Bunu da unuttum, kitabı, videoyu kapatacaktım ama son bir şey söyleyeceğim. Bunlar bu ayın okunacaklarındaydı. Ağustos, Eylül karışık okunacaklarındaydı. Ekim ayı için bir plan yapmadım açıkçası ama kesin olarak şu 4 kitabı okumak hedefim olduğunu söyleyebilirim. Hemen onu söyleyeyim. Parasız Atilla'yı okumayı düşünüyorum. Aslında bunu daha önceden okumayı düşünüyordum ama okuyamadım. Öfke Dansı da aynı şekilde, bunu da okumayı düşünüyorum. Eşekli Kütüphaneci yine okumayı kesin karar verdiğim kitaplardan biri bu ay. Bu da inşallah okunacak. Onun dışında da Hayatı Yeniden Keşfedin yine bu ay içerisinde de yavaş yavaş okuduğum kitaplardan da 300. sayfaya falan geldim.
Yalan söylüyorum. 200. sayfaya yeni <laughs> gelmişim. Ama bunu da bitirdim. Bu çok yavaş ve çok sindire sindire okunması gereken bir kitap olduğu için hala kendimde güç hissettiğimde okumaya çalışıyorum. Psikolojik anlamda da çok iyi hissettiğim için açıkçası okuyup da bir farkındalık kazanıp da kendimi derbeder etmek istemedim. Çünkü biliyorsunuz ki farkındalık acı gerektirir, acı getirir. O bakımdan o topa da çok girmek istemediğimden okumadım ama ilerleyen zamanlarda onu da okumayı düşünüyorum. Şu anlık yani Ekim ayı için 4 tane kitabı okuma hedefim olduğunu söyleyebilirim. Onun dışında da ne okuyacağıma inşallah karar verip ondan sonrasında da inşallah onun da videosunu çekerim. Şöyle bir de son olarak diyeceğim. Kitap alışverişi aslında çok fazla yapmam gerekiyor. Çünkü kitaplarım eriyor gittikçe. Ama bir karar aldım ve kitap gerçekten okumak istediğim kitaplar bitene kadar kitap almayacağım. Bu da sene sonunu bulur diye düşünüyorum. Bu çok büyük bir challenge benim için. Ama hiçbir şey almama challenge'ıma başladım. Alışveriş anlamında kitap da buna dahil. O yüzden onu da inşallah Ocak ayında yaparım. Böyle işte arkadaşlarım, kitap videomuzun da sonuna gelmiş olduk. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım verimli bir video olmuştur. Düşüncelerinizi de çok merak ediyorum ve işte okuyup da bunu da okumalısınız dediğiniz kitaplar varsa lütfen aşağı yorum olarak yazın. Videoyu beğenmeyi de unutmayın. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı da unutmayın. Beni Instagram'da takip ederseniz çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.